Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber insanları trolleyeceğiz. Evet, bir de profilimi değiştirdim. 123 aboneye düşmüşüz. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Bizi eğlendirmek için uzun süredir de yoktum. Abone olup like atmayı unutmayın. O zaman ben eşyaları alıp hemen birilerini trolleyelim. Bir tane bomba klasik. Sonra geliyoruz. Bir tane de bundan. Ve son olarak onları delirtmek için bunu alıyoruz diyormuşum bir de. Ve yok. Aman tanrım. Onları trollemek için bir de bunu alacağım. Hadi o zaman gidelim. Blip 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 blip. Herkesi trolleyeceğiz. Ana, orada bir kapışma mı vardı? Trolleyeceğiz derken boğuluyorum. Lan. Lan oğlum. Ha? Ve küçül küçül, en iyisi küçülmek. Sonra ise bu. Ben bu eve niye girdiyse çıkacağım bu evden. Aa, aha. Mesela şuna girelim, tertemiz. Hadi. Tövbe estağfurullah. Bir bankası bir şey soyamadık ya. Bununla gidelim. Bu evin bankası neredeydi?
Başarılı. Al. Aa, aa. Olsun. Birinci görev tamamlandı. <gasps> Gol. Lan kapı kilitli değilmiş ki zaten. Niye girdiysem artık. Hayır, beni banlayamayacaksın. Beni. Lan ben nasıl çıkacağım? Lan. Of, çıktım. Hayır ya, hayır ya. Herhalde benim çocuğu zannediyor. Ama yanlış. Çünkü ben onun kasasını soymaya gidiyorum. Heh. Koy. Güm. Bombaları al kaç. Üf. Aa! Kim oğlum? Şşt, paranı çaldım oğlum. Beni banlayamayacaksın. Senin gözünün önünde paralarını dağıtacağım. Hadi banla beni hadi. Hadi banla. Heh. Öyle bir şey mi oluyor? Banlasana. <coughs> Ben çok rahatım. Beni banlayamıyor. Neyse. İkinci görevim evimiz de başarılı. Oo, yeni evler.
Hadi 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 hadi. Bu evin kasası neredeydi? Aha burada. Of. Paralara bak, paralar. Hadi beni şimdi banla. Banlayabilirsin. Aa, bu evin kapısı da zaten açıkmış. Lan. Hehe. Üçüncü evde başarılı. Hadi şimdi diğer evlere gidelim. Işınlanalım. Buraları hep soyduk. Oh. Hadi gidelim. Aa! Oh. Ve ben buranın kapısını nasıl açacağım? Bu ciciyi aha. Nasıl açtım lan? Lan bombayı koysana eşek. Boom. The fuck bomb. Burası da başarılı. Hadi tamam. Ve evi sildi. Hadi. Evet, birisine kapı açtık yine. Bu evin mangası tabii ki de yukarıda olur. Ben premiumsuz evleri unutmuşum. Ama burada. Bum. Hadi. Ya bombalar 2 saat niye koyulmuyor? Aa, bombanın şeyine bak. Ne oldu?
Lan oğlum hadi. Ne oldu? Bomba gitti. Ne anladım ben? Hiçbir şey. Bir kere daha koyayım. Hadi kebap. Mr. Kebap. Hadi be adam. Hadi. Yes. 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 İşte bu. Kaçıncı ev olduğunu unuttum. O kadar mutluyum ki. Neyse uç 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 uç. Burayı da bir saniyede. Oha. Bir saniyede bu evi de yaptım ya. Paraları üstünüze atıyorum. Abone olanlara para vereceğim. Ama sadece Roblox'ta. Hadi. Aa, beni arıyormuş. Lan çık. Lan çık. Oh. Oh. Yukarıda biri var mı? Yok. Ben evlere bakacağım. Soyuldu. Evet, şu an herkesin evini soydum. Neyse birazcık da ne yapayım? Kendimi büyüteyim. Bak bak bana sinirlenmiş az önceki ev sahibi. Bunun tadı neyle çıkarılır? Tofaşla. Drift atarak. Hadi bakalım.
Hadi drift atalım. Tofaş. Hadi. Hadi be kardeş. Gardiyan. Hadi be baba. Of. Nasıl driftler nasıl? Of. Tofaşlara çarpıyoruz. Of şimdi of. Of. Ateşleri de aç. Oy. Of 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 of. Dur dur dur. Göze alacağım öyle. Oo. Of. Yakıyorsun kardeşim Tofaş. Şöyle kırmızıyı da yakalım. Of. Var ya ne kadar güzel oldu lan. Yine drift. Yine. Hadi. Oo. Maşallah ağacın içinden de geçtik. Neyse videoyu böyle bitirelim. Arkadaşlar beğendiyseniz abone olup like atıp bildirimleri açıp yorum yapabilir misiniz? Bir dahaki video ne olsun? Yorumları yazın. Ona göre ben o oyunu oynayacağım. Bir de adını yazın. Yani benden bu kadar. Ve ne yapıyoruz? Görüşürüz.